Bakın acıkmış da nasıl geldi bak. Ye bakalım ye, aferin aferin haydi kızım.
Hah,
Bebişin nerede bebişlerin? Nerede şimdi bunun bebekleri? Abi evde mi?
Yok abi arkada görükmüyor, gel.
Sarı kayboldu bugün, hiç görmedim ben sarıyı.
Sarı şeyde, taflanın orada.
He, oraya alıştı o, iyi.
Gel. Gel.
Orada yedir bari onu da.
Gel haydi gel.
Ye kızım ye.
Soğuk da ondan yemiyor herhalde.
Bak. Abi bakıyor sen ne güzel. Güneşte şimdi o ısınır.
Gel haydi gel. Gel. Yok soğuk geldi herhalde.
Acaba az yiyesi vardı da. Yok soğuk saymaz. Tamamdır getirdim. Benim oğlum gelmiş. Siz nereden böyle?
Bir şeyin yok daha, şişin yok herhalde.
Serra'ya bisiklet aldık, alışveriş.
Oo, aferin kızıma. Ama yola çıkmasın.
Korkuyor da.
Yeni yeni öğreniyorum. Ay. Karneyi aldı mı bu?
Karne hediyesi.
Aa, yerim ben seni. Kaça aldınız iyi bari? Kız da istiyor ama ben kız alamadım.
üç bin yedi yüz aldık.
İyi. Şu an alamadım. Evde babasında varmış zaten bisikleti. Acık onu kullansın dedim.
Ee,
Evet. Ablam da geldi. Öbür ablam da burada. Necla ablam. Hepsi bir arada. Aslında sözleşme de yok yani. Şeyi açayım mı istersen şunun tepesini?
Ben de buradayım.
Tepeyi açayım mı? Karanlık gösteriyor biliyor musun?
Ama e, ha, güneş gitmiş gerçi.
Güneş gitti zaten.
Ne oynuyor?
Ha, oraya, orayı kapatacak ayak.
Korkma Necoş'um.
Yok geri çekiliyor bak.
Ben geri gelecek, geri sana değil.
Da.
Sana değil yavrum.
Bak.
Dediler bir kaçıyor oradan.
<laughs>
Necoş'um zannet. Ay çocuğum yere oturmuş.
Anam ne güzel yere oturmuş.
Kalk bebeğim kalk.
Ana.
Kalk aşkım anne.
Gel gel yukarı kalk.
Annen üst baş mı temizleyecek?
Ha yekecek.
He, olsun çocuktur, kirlenir. Boş ver.
Ay çocuğum.
Altı üstü toz toprak olacak.
Ey. Ne iş ediyor? Yavru.
İşlerimiz yok öyle. <laughs>
Ya ha bu ayağım iyi olsun da ben dişimi yaptıracağım. Ya e, şeyi ödemem, ödemek için çok para ama. Bilmiyorum sigortaya da ya sigortayı ödeyip de sigortayı yaptırsam.
Geldim. Ay çok sıcak da. Şöyle dursun bari.
Melek kulağındaki altın mı?
Yo.
Kız ne kadar güzel ama.
Çelik.
Kız anın altın olsa ana ne kadar güzel kız.
Ne kadar bağlıdır biliyor musun?
Çelik.
Pahalıdır.
Bağlıdır.
Çok olsun ne kadar olur? yirmi yirmi beş milyar olur.
O kadar ağır, bu ağır yalnız da bunun ağırlığını en fazla on milyar alırsın.
Pırlantaya verdi.
yirmi yirmi beşe tutmaz da.
Pırlanta yüzüğü. Pırlanta yüzükler oluyor ya.
He.
Bu çelik bize altını kim kaybetti biz bulalım.
<laughs>
<laughs> Altını da o kadar sevmiyorum zaten.
Bana da almıştım. Kulağımı yırtardı.
İsmet ne demiş biliyor musun? Ne de e, şey bana kuyumcu yazdı.
Ne?
İsmet demiş ki şey e, iki dal bilezik vereyim ona.
Gelsin.
E, geleyim alayım onu. Beni götürecekmiş.
E sen bu Tövbe estağfurullah.
Ben de dedim ben bu şekilde zaten onun işine yaramam, o işçi yapında dedim.
Ee, zannettik herhalde. Bakabilecekmiş gibi. Ne baksa da gidecek misin? Zaten gitmezsin de.
Ya yok öyle bir şey olur mu? Kendi kendine gelin güvey oluyor.
Hayalleri var. Yapacak bir şey yok.
Hayret bir şey.
Abla omzum beni öldürüyor gerçekten.
Adamın boynunu çekti ki.
Hayalde.
Serinlik oldu değil mi?
Omzumu çekiyor omzumu. Azıcık esmeye başladı. O tepesi kalkınca. Az önce şey
Aynen.
He, az önce biz kız bir şeyin altında kalmışız.
Aynen.
E, tentenin de esi, esinti
tentenin altında çünkü çok
Şimdi güneş
gelmemiş
güneşli,
yok ha.
bize.
çok güneşli.
Serinlik geldi ha şimdi.
He.
Aynı asma su varmış. Bizim burada da öyle şimdi.
He.
Balkon, pencere.
Şunun tepesini biraz daha eğeyim aşağıya.
Açtı da. Yavrum bu yerlere nasıl oturdun? Sen döversen hani.
Bir şey olmaz. Oynasın o yakışıklı. Kirlene kirlene büyüyecek bu da.
<laughs>
Yapacak bir şey yok. Azıcık kirlenecek. Çamur mamur geçecek. Ha, delikanlı gibi. Hani gömleklerle geziyor, tişörtlerle geziyor. Gören de büyümüş zanneder. Aynı dayısı.
Bak oldu mu?
Aa, oldu. Dur Necla ablam da göstersin. Heh. Tamam, şimdi oldu. Anacığım benim ne yapsın?
Necla kameraya nasıl bakıyor? Bak yavrum beni.
Gel anne yaklaş bana azıcık daha gel.
<laughs> Bir de başını düzeltmez mi? <laughs> Kameraya bakarak.
Ne yapsın kendini iyi görünmek istiyor yavrum benim, ne yapsın?
Ayna yaptı size. <laughs> Tabii.
Annem de seni soruyordu. Köye mi çıktı, ne yaptı diyor. Emre seni bugün görmüş ama pazarda da sen onları görmemişsin.
Sen niye görmedin bizi?
Ben dedim ki niye seslenmedin gördün de diyorum.
Hiç sizi görmedim. Ben baktım Emine diye şeydi, Emine anlamadı beni. O arada da
Ha eniştem de geliyor.
He.
halamın duru geçiyordu, ondan konuştum, siz kaybolmuşsunuz.
Ne aldın koçum?
Hoş geldin reis.
Enişte ne haber?
Şey ya, şey, iyi senden ne haber?
Ne haber olsun?
Kaynak makinesi ya.
İçeri geçmiş ya.
Çok yorgun gibi görünüyor.
Çok yorgun, hava çok sıcak. Beni mahvetti.
Evet.
Bu sıcaklar hep dışarıda oluyor.
Bu sıcaklar. Kız bir de
Siz köye mi gidecek?
Yani biz gideceğiz.
yurt dışında da soğuk varmış.
<laughs> He ya.
Necla abla bu sinek de senden başka yere gitmiyor, farkında mısın? Tövbe estağfurullah.
Bir kere o yani huylandı ya artık. Sinekler ona geliyor.
He ya, ben koyayım gene.
Ama benim şey nerede?
Namaz kılarken önümden dönüyor. Ben de ona çarpayım. Ha yine adama bir hırs istedi.
Kapalı.
Hani hirsleniyor anladın?
He sinek. Sen çarpıcı olsan işten geliyor.
He.
Bunlarda da sinirlenme var. <laughs> Necla, Necla.
Açardım ama tam sert vuramadım.
Necla.
Öldürecektim yoksa da.
<laughs> Şuna bak ya.
Yok daha şu anda yok. Bak bu dayak yer gibi oldu ya, daha gelmez.
Aha yengem de geliyor.
Dayak yer gibi oldu.
Bizim, bizim de vardı böyle nerede?
Anne ben ne bileyim sizin evin içinde kayıp mı? Emre son elinde gördüm de en son bir kere. Burada evin içinde gösteriyorlardı kızla ikisi.
Benim aradım.
Gel yavrum hoş geldin gel.
Gel yavrum hoş geldin, hoş geldin.
Siz de hoş geldiniz. Hoş geldin.
Sağ ol.
Hoş geldin. Nereye gidiyorsun? Sağ ol.
İyi biraz.
Çarşıya mı kalk kalkıyor musun çarşıya mı?
Ne yapsın?
He.
Hava almışlar.
He.
Dostlarım.
Siz oturun oturun, ben diyorum oturun.
İyi yavrum.
Ha, orada iskemle var ya.
Alerji yapıyor bana sıcakta.
Serinleri açıyor.
Üşünüyorum.
Oğlundan şey geliyor mu?
Kollara baksana, kollar ne halde.
Oğlundan mektup geliyor mu?
Mektup gelir mi? Telefon açıyor annem. Eskiden bu yavrum. Keşke mektuplar olsa. Eski mektuplar nerede kaldı?
Ya tabii. Ben öyle diyorum.
Ağzını açabilirsin yavrum, dışarıdasın.
He.
Hava alıyorsun.
Hava al anne, hava al eve.
Yavrum dışarıdasın.
Aman boğulursun ha, boğulursun ha.
Ben de fark etmemişim. Hala ağzı kapalıymış.
Boğuluyor, boğulursun ha.
Kız bu sıcağı da mı ölüyor? Evin içinde olsa hani birileri kalabalık olsa neyse diyeceğim de.
Ama sigara içenlerin yanında durma tabii.
Hmm. Hmm, severim severim. Maşallah maşallah.
Her günü sevdiğim anacığım.
Allah çocuklarını sevsin.
Anam.
Yanındalar. Sağ ol.
Hemen.
Anne gelecek anne gel çocuğum sen benim yanıma gel.
Gel hadi.
Gel.
Sarı pisliğim gel.
Gel buraya gel gel.
Biz buradayız gel.
Ne yapsın çocuğum da sıkılıyor sıkıldıkça.
Gel.
Kız değnek diler. Az şu değnekle deneyeyim bir, bir dur.
Bir denesene.
Millet arkadaş değnek değnek aldı ya.
Çekeyim sizi.
Az ver bana onu. Ne hangi?
Dur bakayım.
Şimdi, şimdi bak benim ayağım ha bu tarafta. Yani sakat ayağım. Şimdi
İnşallah görürsün. İnşallah görürsün.
he mi?
Öyle değnek al ki.
Seninki yüksekti.
Bu niye? Kız bu niye böyle alçak?
Onun şey var ama onun boyuna göre ayarlamış, kendine göre ayarlamış.
Az bak kız. Ay nasıl kırıtayım?
Gayet iyi kırıtıyor. İyisin, iyisin, iyisin.
Mecburen kırıtmak zorunda kalayım.
Ama senin değneğin uzun, istediğin gibi ayarlıyordun. O değneğini al.
Peki bir şey söyleyeyim. Ben şimdi anlayamadığım beynimde karışık olan şey. Ayak burada kırık olan hasta ayak bu. Ben bundan mı tutacağım? Sağlamdan mı tutacağım? Değil mi?
Sağlamı güç vereceksin ki.
He. He.
He.
Belki gelmeyeceğim şu anda.
Tamam. Evet, sol alacağım.
Yürüdü yürüdü maşallah var.
Nazar
Ha. Aynen abi buna takılmalı olacak demek ki.
Evet bakın.
He.
Ali işlem de ne yapsın?
Hem de iki tane olacak.
Biri de buzdolabı temizliği yapıyor.
Bir tane yeteyim.
Küçük buz yapmış.
Ben o zaman bir tane de değnek alayım. He.
Al. Allah satıyorlar.
Bir deneyeyim.
Evde de gidersin.
Yürüyebiliyor muyum? Bir deneyeyim bakayım.
Kendin bir alıştır.
He.
Öyle öyle basarsın.
Uf.
Yürüsün yürüsün, gayet güzel yürüdü.
Yürüyebiliyor muyum bakayım? Yürüdüm değil mi?
He maşallah maşallah.
Yürüdün, gayet iyisin.
Allah nazar değmez.
Aa cigara içmiyorsan cigara içtik hani.
Yok yok bir şey yapmıyor.
Allah, Allah'ım sen hepsi hastaların hepsini Allah yer.
Ben öyle bir şey yapmıyorum canım. Nereden çıkardın onu?
Aa cigara daha iyi güzel.
Allah Allah.
Ayak şey ya, daha içemiyor.
Ali beni gördü mü sanki? Görmediği için.
Ana, babacığım buna bak. Nerede? Bak.
Arabayı.
Ne yapıyor?
Anam elin arabası çiziyor bir şey derler. Gel ha burada oyna gel.
Gel, gel hadi buraya.
Gel masada oyna çocuğum sen.
Gel hadi gel.
Gel bir şey derler sonra.
Anam, anam bunun
Ne diyeceğim abi?
Aşkım gel masada oyna gel. Masada sür.
bunun şeyi ne kadar şey biliyor musun?
Aşkım gel buraya ama olmuyor öyle.
Abi üstünde duruyor.
Baksana yakışıklı oğlum.
Gel buraya bakayım. Ne haber?
Bu şeyde sigaranın adını etmek e, sağlığa zararlıdır.
Yana bizimkiler temizlese. Daha yeni girdi.
Bir gün de izin almış bu. Ana.
Yok düşmedim çok şükür.
Ne oldu?
Ayağım takıldı da düştü zannetti. Yok yavrum yok düşmedim sen korkma.
Ne yaptın? Evi yaptın mı evin içine?
Anne bir yere mi vurdu?
Yok.
Sandalye.
Seni
Gideceğim mi?
Seni düştü mü zannetti?
düştü zannetti.
Bayram, bay, bayram günü gideceğiz.
Bir de yarın gidelim de bak Allah izin verirse.
Bayramda, bayram birinci günü.
Seni düşecek zannetti korktu he.
Aynen o benden korktu.
Ben de ben de dalmışım. Böyle kız.
Ayağım oraya takıldı da az daha düşecektim.
<laughs> Ay yavrum benim ya.
Anladı onu, hissetti o.
O kadar korkma annem ya.
Ya ben kurban kesemeyim ya. Daha fazla.
Ciddi.
Bir sürü borç harçları var.
Anneciğim yavrum benim.
Bir sürü borç, bir sürü borç harçları var.
Melek abi ilacımı yazdırmadın he.
Neyi?
Transportkas.
Birkaç tane sene beklerim abi.
Ama sen burada mıydın ki? Sen liste burada mı kayıtlısın?
Önceden kesiyordu.
Sen kendinden yazdıracaktın onu abi.
Yazamıyorum dedim ya ben sana. Ben şu anda sigortadan yana bende sorun var ha.
He. Yok yok. Ee, yazdır ben kendim alacağım.
Yani keserdi.
Para verip alacağım.
Keser giderim, giderim kurban keserim ya.
Para verip de aldırmıyorlar. Ben de sigortam yok.
Burada mı istemiyorlar?
Belki eve gideceğim mi?
Aldırmıyor, vermiyorlar.
Ben muayeneye girerken de artık alınmıyorum.
Melek. Eve gidelim yok.
Yo yemek attım ocak.
Hayatım ben e, eczaneden alabilmek için zaten parasını verip alacağım.
Ben balık yapmaya gidiyorum hadi belki kurbana.
Yok ondan demedim. Ben yazdı içeri girerken sağlık ocağına hiç denemedim daha.
Gel abi sen kesmiyor musun?
Bakarım sigortam yoksa onu da almıyorlar.
Yok yazıyorlar.
Yazıyla mı?
Yazdırabilirsin.
Tamam tamam.
Yazdırabilirsin. Yazınca alınıyor.
Ama şimdi işte şeye girdiler.
Çünkü eczane yazdırmadan vermiyor.
Yalnız şu an şeye girdiler. Tatile girdi.
O hapım yok işte biraz şey olayım böyle sıkılayım.
Olmadı şey yaparım ben, ayarlarım sana.
Yok pazar, haftaya pazartesi iş başı.
Benim sağlık ocağı da bayağı gitmek gerekir gidemeyeyim.
Zira ayın sekizinde alacak.
Sen
Melek İstanbul'a gidiyor ya.
O kadarcık yere de araba da tutamayayım, ayakla gidemeyeyim, araba da
almadın mı? Sen almadın maaşı.
İzini değil, izini.
tutamayayım, küçük yer.
Ben de bunun işte İstanbul'a gitmesem bir yol bakıyorum da gideyim.
Hani benim evin yanında ya. Ama yürüyerek de gidemeyeyim.
Şey yaparız.
Tam yürü, o kadar yürüyecek yol, ayak yok.
Ayarlarız.
Bu sene bir yere gitmedi. Yes.
Ayarlarız ayarlarız.
Kesin diye bak sen ne zaman gidiyorsun?
Daha Temmuz'da o.
Melek bir tane çay alayım da.
Temmuz'da netti.
Ama var ya Melekçi, ha bunu da alayım he bile.
Bana da getir çay, bir çay.
He.
Tabii ki canım.
Bak eniştem de orada şey istiyor.
Sana da getireyim.
Ali'ye de ver orada. Ali'nin bardağı.
Ya Ali içmez boş.
Ben, ben daha var.
Muhammed. Gel gel. Muhammed, Muhammed.
Muhammed dediyiz diye Allah salavat çeviriyor.
Muhammed Muhammed.
Şeyini vermişiz.
Çok ağır isim tabii. Muhammed ismi. Ağır isim.
Evet.
Bir şey demeyecek.
Peygamber Efendimizin
Her şeyde namazda Muhammed Muhammed.
Tabii.
Hep ben salavat, salavat
Tabii canım.
Böyle her, her şeyde Efendimizin adını andılar diye hep de Allah'ıma yalvarırlar.
Ali sen de biraz gendur ha.
Tamam sigara durma şurada oyna, sigara durmaya gelme. Bak abi böyle herif sonra patlaşayım dersine ya. Gel abi. Uzun deresi öyle ne yapıyor? Deler deler uçağını deler. Az az şey yapıyor, erisin yok.
Bunda dedin değil mi? Yanlış anlamadım.
Kız küçük ne getirmişsin gene? <laughs> Ben diğer bardakla demiştim.
Yanlış anladım o zaman. Bir daha uymayalım. Anne sana kuşburnu istiyordum. Bak sana veriyorum.
Ya bardak da var öyle üç, üç var burada.
Mecra götür havuzlarda da ver.
Doldursun gel. Böyle.
Bu bardak da indeme küçük. Eskiden bir
Sen öyle içiydin ha köyde de.
ama bu kadarcık küçük değil. Benimki az önceki normali. Bu- bu- İki yudumda bitiyor bu.
Anne yavrum sen az masaya yaklaş istersen.
Bir. Ali'yle bir
Dur sehpa vereceğim yanına dur veya. Ama sen rahat edebilir misin? Az bir tut da ben sana sehpa getireyim. Sen tut.
Bunları yere atma sakın, kal oldu.
Gel yavrum.
Ya
Büyük bardak değil mi?
Ha,
Al Özgür.
Baksana var ya
Efendim? E, çay var. Ufak istiyorsun değil mi? E, şey miydi? Hmm, Mercan. Tamam tamam. Tamam. Bir ufak çay istiyor.
Kim o?
Şu oğlum.
Tamam bunun oğlu var.
Bir çay içelim oğlum.
Bit dedi şeyine adamı tavır yeter.
Öyle getirecektin.
İş o, iş yeri.
Hiç kendi beni dinleyin, durun demiş abola.
He, Murat.
Oğlum
Ha, ha Murat'la e, kim?
şey dövüşü dur.
He.
Dur demiş, bana bakın demiş, dur demiş.
Ha bu. Muhammed.
Ha.
Elini gösteriyor böyle.
Bak bak durun dur dur.
Serra vuruyor ona. Vurma diyor, vurma diyor.
Durun vurma demiş ha.
Yapma Seyya, vurma Seyya.
Ana.
Deme Seyya, yalvarıyor Seyya'ya. Seyya da bana niye
<laughs>
İstiyor.
değiyorsun diye. Onu niye koruyorsun diye bir yumruk getirdi buna. Bunlar başladı bunlar ikinci barba dövüşmeye.
Bak. Bak.
Murat'a vurdurmuyor kıza. Bu da sen bana niye öyle dedin diye, vururum diye. Elim ağır diyor. Yani onlar buna getirdi.
Evet. Bir de onu da diyor elim ağır diyor.
He diye kendisi vuruyor.
<laughs> Ha, Kader e, bisikleti arka tarafını sıkıştırttırdı.
Ha geldi. Ha geldi.
Şimdi iyi öğrendi, beni zorlamadı. Ne haber?
Dedesi hediye almış bisikleti Serra'ya.
He. Ay yoruldum ya.
Ben
Ha.
Ali bir çay isteyen Melek.
sen beş bıraktım.
Yaptı. Sıkıştırdı. Orada şey varmış. E, e, hem gevşek fazla vida varmış. Bir de onu şey yapmış. İki vidayı da aldı orada. Şimdi sabit oldu. Daha yakın oldu. Bayağı sürerek geldi.
Ama sen şey yapma.
Kaldırımlardan.
Öğrendim bilme. Ağırdan.
Ha, şimdi öğren burada sürerek. Öğren. Kendin öğren. Ha.
Evet. Yemek bölümüne geçtik.
Ben şeyi Ali Bey'i de alacağım.
Camiye.
Eline sağlık Melek.
Afiyet olsun yavrum. Sizin de eline kırdılar fasulyede.
Evet bunlar e, şey yiyorlar. Sercan'la şey Melek diyet yiyor.
Aynen diyet. Bak onun içine nohut da katıyorum. Doyurucu oluyor salataya. Soğanım yoktu yalnız. Soğanı şeye doğradım hepsini. Daha yukarıdan almak istemedim. Yeterli dedim.
Bu hem şeye, protein şeyi ihtiyacını karşılıyor.
Yoğurtlarımız. He. Yarın da kabak yoğurtlayacağım bakalım fasulyenin yanına. Bir de salata olur yeter gider. Evden yaparım zaten kabağı, yoğurtlar getiririm. Öğlene kadar evde olurum zaten. Ondan sonra gelirim ben size.
Eline sağlık.
Afiyet olsun yavrum. O televizyon sesi açıkmış. Kusura bakmayın. Şahane hayatım diyor. Bu arada bakın şöyle esnemek mecburun. Mecburen böyle bir vantilatör açık.
Buralar yanıyor, yanıyor.
Yanıyor. Ben bugün var ya sırtımda kaç kere ter acaba soğuttum. Çok fena. Terledim terledim içerimde o şey oldu. Kurudu kurudu. Bildiğin kurudu. Az önce bir adam da diyor ki üç kere üst değiştirdim diyor. <laughs> O arada bardağı kırdım. <laughs>
Ben sesini duydum.
Adamı dinlerken.
Ama olacak vardı, elimden düştü, kırılmadı. İşte kırılması iyi oldu.
Ama iyi, iyi, iyi ki kırılmış. Elin dükkanını, elin dükkanını fethettin.
Aa, burada düşürdüm. Elim dükkanına kırıldı. Aldım büyük parçalarını.
<laughs> Dükkanı da temizliği de al.
Dükkanı da hallettim.
<laughs>
Adam ne yapsın? Ben yapayım dedim de o öyle şey değil. Yok yok dedi. Sen dedi Melek Hanım boş ver dedi. Ben yapacağım dedi.
Olsun, kırılsın.
Aynen aynen. Bu da öyle yine halletti. Ne yapsın? Allah razı olsun. Sıkılmadan.
Olan eniştemin şey teyzesinin olsun ne olacak?
Aynen. Ben yeni aldım da on ikili bir de.
Al cana
Neyse.
Eniştem bir tane daha aldı bir takım.
Ee, Allah razı olsun. Gider. Bu sefer ben aldım. Bir sefer gider yine. Hep bu alıyor zaten normalde de. <laughs> Alır gelir ne yapsın. Evet.
Heh.
Evet.
Benim size bir canım diyor.
Çek çek sen çek sen çek.
Yok yok sen çek sen çek.
Tamam giderken şimdi seni eve bırakınca o da çeker yine giderken. Anam avuk çıkamıyor.
Hani neden çektim biliyor musun canlarım? Azıcık e, hoşuma gidiyor oturup kalkmak, yürüyebilmek.
Aynen.
Onu çektim ya.
Maşallah geldi yine şeyle.
He, abriye ilk gireyim abriye.
Ayağına yere takılıyor, vurma.
Bayağıdır gidemiyordu.
Abriye ilk gireyim.
Acık tatile girmişler. Fiziğe de gitmeyecekmiş bir müddet.
He.
Sercan'ım o şeyini Voltur'unu getirsene.
O, onu bana versene Voltran'ı.
Voltur, Voltran. <laughs> Hepsini Voltran vardı ya eskiden çizgi film.
Voltran, evet. Ha, bak bak. Bismillahirrahmanirrahim.
Maşallah maşallah. Kendi kendine nazar değdirdi.
Amin amin amin. Hadi nazar değmesin.
Tamam, çıkıyorum.
Haydi nazar değmesin.
Tanemciğim gidiyoruz.
Bunlar yolsaydın da yerim ben.
Tamam bebeğim.
Gidiyoruz gidiyoruz.
Anne düşme sakın, dikkat et.
Biraz bekleteceğim.
Evet. Bizim ekip böyle.
Bak bak teyze gidiyor bak.
Ha çıkıyorlar.
Çıkalım şey, araba çıkacak anne, hadi gel.
Ha biz gidiyoruz.
Anne.
Hadi yavrum.
Bize gidelim.
Güle güle gidin. Anne gençlik merkezine gidiyoruz değil mi? Gençlik merkezine gidiyoruz değil mi?
Genç merkezine de eve gidip yemek yapacağım.
Hayır. Hayır. Gençlik Gençlik
Üç çay istedim.
Az az yürü.
Koluma gireceğim mi?
Koluna gir istesen.
Kolumdan tutarak.
Oh. Oh. Lady'likti gitti bak diye. Şey. Beni gezdiren. Bak diye. Çekmedi. Lady'lik gidiyor bak diye.
Tabii.
Az yolcu edelim de.
Yolda yürümek evde yürümekten zor.
Anacığım da ne yapsın? Yemeğini de bırak da gideyim ben az yolcu edeyim.
Kim?
Ne yapsın çocuğunu?
Ha.
Evladını yolcu ediyor anacığım.
Muhammed neredesin?
Abi kızcağızımı da severim ben. Çok tatlı benim kızım. Çok çok. Şu güzelliğe bakın maşallah. Nazar değmesin.
Tamam yok.
Hadi.
Haydi yavrum güle güle.
Hadi görüşürüz.
Güle güle. Ama ayağına dikkat et.
Ayağına bak.
Anne kaç. Anne. Yavrum ayağını çiğner, Allah korusun. Anne araba geliyor arkandan gel. Gidiyorlar onlar.
Kızım da bakıyor arabadan. Haydi bay bay.
Bu böyle mi ya? Buradan mı yani?
Ya yıktım onu.
Ne oldu diyeyim.
Şimdi sakladı kırdı herhalde.
Ne oldu? Ne oldu?
Kırmışsın.
Dede ne oldu diye gidi dede diyor.
Dedesi bir dedesi ne yapsın? Dede oturuyor şu anda. Dede ne yapsın? <laughs> Ne oldu diyor bir de. Oğlum.
Paran yatmamış.
Benim oğlum çok tatlı.
Ee, haftaya perşembe alıyorum.
Anne yavrum sen otur da yemeğini ye.
Murat maaşım yatmış mı benim diye. Ne yapayım?
Anacığım ye yavrum ye. Yolcu etti kızına. Ye yavrum. Doyur karnını. Evet, burada veda edeyim ben size. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Ee, Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Bu akşam sen yayınlayacak mısın?
Hı hı.
İyi, ben de bu akşam bunu atarım. Kızınkini de, kızın karnesini de yarın atarım.
Benim ben için günlük günü birlik yapıyorum ya.
Güne güzel çekimlerim var. Onu ayrı atarım. Bunu ayrı atayım.
Oo Ali Aga ne yapayım?
Sevcanım.
Geldi.
Kokumu mu aldın yavrum?
Ee, senin bu kokunu sesini almış sesini. Çok iyi anlaşıyorlar canım, bildiğin gibi değil. Öyle de işte görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Bizim burası şenlik gibi. Hepiniz aynı şenliği cennet mahallesi gibi şu anda.
Cennet, cennet mahallesi. <laughs>
Kim kimde belli değil. <laughs> Görüşmek üzere efendim. Hayırlı, hayırlı akşamlar.